İki kızımı da sen öldürdün asker. İki kızımı da kara toprağın altına soktun. Dilerim senin de.
Acın büyük dünür. Yasını anlıyorum. Ama şurada nişanlısını defneden adama birazcık hürmetin olsun değil mi? Hadi evine git. Osman'ım. Kuzum. Sana hadi kalk gidelim oğlum diyemem. Ama sen desen ki Osman'ım, ana ben burada 40 yıl kalacağım. Ben de seninle kalacağım Osman'ım. Yiğit oğlum benim. Kuzum, kuzum.
Sana söyledim. Bin kez söyledim sana.